Çok teşekkürler. Bugün buraya kıymet verip geldiğiniz için çok teşekkürler öncelikle.
Tamam mı beyler? Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir etkinlik. Neler söyleyeceksiniz?
Valla e, söyleyeceklerimizi basın toplantısında zaten biraz söyledik. E, burada olmak çok e, gurur verici. E, Birleşmiş Milletler e, Kadın Biriminin iyi niyet elçisi olarak bu e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün arifesinde e, ilan edildiğim için çok mutluyum. E, sorumluluklarımın bilincindeyim e, ve heyecanlıyım aslında. E, dün de başlattık aslında hareketimizi. Bugün de pankartımızı herhalde görmüşsünüzdür, takip etmişsinizdir.
Neler hissettiniz o anda, haberler çıktı gerçi ama tek başınıza pankart hazırlayıp metro çıkışıydı herhalde.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle.
İnsanlardan ne gibi tepkiler aldınız?
Heyecan vericiydi. Ee, çok güzel tepkiler aldım. Ee, çok destekleyiciydi. Ee, oradaki e, herkes, kadın erkek orada olan herkes. Ee, çok teşekkür ediyorum onlara da. Ee, uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi aslında bu. Ee, U N Women'la başlattığım için de e, ayrıca mutluyum. Ee, vallahi zevkli ve eğlenceliydi. Bir insanın ım, eyleme geçiyor olması e, kendini çok iyi hissettiriyor.
Devamı gelecek mi bu tarz?
E, e, gelecek tabii bu, bu benzeri e, olabildiğince çok kadına ulaşabilmek e, U N Women'la en büyük e, hedefimiz.
Bir.
E, kadınların ve kız çocuklarını e, güçlendirme e, çatısı altında topluyoruz zaten e, ortak hedefimizi. O yüzden farklı farklı bir sürü şey yapılacaktır bu önümüzdeki seneler için.
Cinsiyet eşitsizliğinden sürekli dert yakınıyor herkes. Ee, sizler de başta olmak üzere. Hiç sizin sektörde cinsiyet eş- eşitsizliğine karşı bir şey yaşadınız mı acaba herhangi bir?
E, o, tabii ki yani bu e, biraz önce de ifade ettiğim gibi e, bir m, rolün size getirdiği şeylerde bile hani birebir e, kendi hani Demet olarak, Ayşe olarak, Fatma olarak yaşamasan da e, oynadığın e, kadın rolünün içinde e, bir sürü e, o yaptırımın içinde hani bu rolü o, o şekilde almak istemiyorum dediğinde ama televizyonda böyle almak zorundasın gibi e, bir sürü e, şeyle, sınırla e, karşılaşıyorsun elbette ki. Hmm. Ve tabii ki e, bir kadın olarak da e, Sektör, her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de, e, yaşadığımız şeyler maalesef.
Takıntılı böyle hayranlarınız var mı? Son dönemde işte Serenay Sarıkaya falan bayağı bir tacize uğramıştı. Sizin başınıza böyle şeyler geldi mi?
E, yani sosyal medyadan, e, olduğu oluyor. E, olabildiğince, e, yani ya engelleyerek ya, e, çünkü cevap versen de başka bir, e, yere gidiyor. Ama bu kadar, e, bir şeyi yaşamadım açıkçası.
Peki bulunduğunuz sektörde kadın erkek eşitliği açısından bir iyileşme var mı sizce senaryolarda özellikle?
Hmm, görünürde var. <laughs> Öyle diyeyim. Görünürde, e, var. E, bu da önemli bir şey tabii ki. E, ama temel yapısı olarak, e, var mı dersen yok. E, o çünkü çok, çok o kadar, e, kalıp yargılar var ki, e, onların, e, baştan değiştiriliyor olması lazım. E, yani oradaki yazarından tutun, kadın yazar olsa bile, yani fark etmeden, e, da, o kadına dayattığı o kadar çok şey oluyor ki, yönetmeninden tutun, e, fark ederek fark etmeyerek o tip şeylerin içinde buluyorsunuz kendinizi, e, maalesef. Biraz önce verdiğim roldeki gibi, işte yani sarı saçlı, e, kadın sanki hani iyi anne ve hani başrol karakterse sarışın olamaz gibi bir <laughs> yargı var yani herkesin, e, kafasında. Bu ufacık bir örneği.
Son olarak ben biraz magazine geçmek istiyorum da e, son dönemde biliyorsunuz Dilberay Bergen vizyona girdi. Bununla ilgili dün Mahsun Kırmızıgül bir eleştiri yaptı işte e, sade oyununu oynasınlar işte biz o ustaların sesini dinleyelim kendileri şarkı söylemesin diye. Siz nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Bunu duymamıştım.
Dün oldu zaten.
<laughs> Şaşırdık mı? <laughs> Hayır. Vallahi ne diyebilirim?
Bir şey değil.
Yani <laughs> çok denecek bir şey, e, yok. E, Dilberay'da, e, Bergen'de, e, Türkiye'de, bütün dünyada da olduğu gibi, e, çok ağır şiddetlere, e, maruz kalmış, rağmen kendi içlerindeki, e, yeteneğe sarılarak, e, var olma mücadelesi, e, vermiş örnek kadınlar. Onların filmlerinin yapılıyor olması son derece kıymetli. E, seslerini duyuruyor olmaları son derece kıymetli. E, yapan herkesi de kutluyorum. Ve, e, daha çoklarının olması için, e, dileklerimi iletiyorum.
Sizce şarkıyı onların sesinden mi duymak lazım yoksa canlandıran karakter mi?
<laughs> E, ben, e, Büşra'nın, e, şeyini dinledim. Tam ikisi, iki filme de gidemedim henüz. E, çok da güzeldi.
Yani bilmiyorum ki. <laughs> Daha iyi izlemediğim için de bir şey söyleyemiyorum. Yani o mesleki anlamda bir eleştiri olur çünkü.
Peki. Başka soru yok.
Ee, Demet Hanım, son kez pankartın önündeyken bize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Teşekkür ederim.
Evet, o zaman ben buradaki mesajı elbette ki buradaki mesajı tekrar etmek istiyorum.
Deniz abi. Bir kadrajda sen varsın Deniz abi.
Ben kadınım, farkındayım, değişiyorum ve değiştiriyorum. Çok teşekkürler buraya gelen herkese.
Bir, bir adım geri gelelim de geniş görelim ya. Bir adım gelsene. Bir adım, bir adım, bir adım. Söylemezler. Geri. Bir adım, bir adım telefonunuz giriyor.
Arkadaşlar biraz daha geriye çıkın. Daha iyi alalım.
Demet Hanım, affedersiniz. Teşekkürler.
Ee, öndeki arkadaşlar geri gelin.
Fotoğraf oldu Deniz abi. Tutar ben.
Ee, siz çıkabilir misiniz? Tamamen. Çok az daha. Çok az daha.
Buraya da bakabilir misiniz Demet Hanım?
Buradayız.